Nöbet geçiriyor hocam.
İçeri alalım, çabuk. Hastanın herhangi bir travma durumu ya da bir madde kullanımı oldu mu?
Bilmiyorum. Bulduğumuzda böyleydi.
Tamam.
Ben gerçekten inanamıyorum ya.
Volkan bu kıza ne yaptı?
Bilmiyorum. Bir süredir odaya kimseyi sokmuyorlardı. Biz de bakıp kontrol edemedik.
Bir şey olmaz değil mi?
Ne olur, ne olur olmasın.
Sayın Rüya Aksoy, ameliyathaneye.
Zahit Baba sen usulünce anlatırsın Kerime Hanım'a. Evet biliyorsun zaten durumunu. Tamam. Tamam.
Ne oldu Zeynep'e? Tansiyonu falan mı düştü?
Siz hala ne yüzle geliyorsunuz buraya?
Ulan sen ne kansız şerefsiz bir adamsın. Ne yaptın kıza?
Ekrem bir şey söylesene.
Ne söyleyeyim?
Dua et, hastanedeyiz.
İyice artist kesildin benim başıma. Karımın hesabını bana mı soruyorsun sen?
Zeynep senin hiçbir şeyin değil.
Yavaş. Konu Zeynep'i benden almaya geldi mi orada duracaksın sen.
Ha göreceğiz. Duracak mıyım yoksa seni ezip geçecek miyim göreceğiz.
Beni ezersen Zeynep'i de ezersin. Bizi bu saatten sonra anca ölüm ayırır Emir Baykara. Sen de bunu anlamıyorsun.
Hocam kardiyak arrest, acil gelmeniz gerekiyor.
Zeynep! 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 Gel. Zeynep ölemezsin Zeynep! Zeynep ölemezsin Zeynep! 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 Zeynep!
Gel buraya.
Zeynep!
Gel. Dur şurada.
Kötü bir şey mi oldu Zeynep'e? Bir şey mi oldu Zeynep'e?
Sakin ol Elif. Müdahale ediyorlar. Henüz bir şey bitmedi.
Öldürdünüz lan karımı. El birliğiyle öldürdünüz karımı. Kalbi durdu, öldürdünüz.
Sen öldürdün. Sen yaptın, sen öldürdün onu.
Seni gebertirim.
Volkan!
Seni burada gebertirim kızım. Seni gebertirim. Zeynep beni sevecekti. Sen girdin bizim aramıza, Zeynep beni sevecekti.
Aşağılık pislik katilsin sen!
Elif!
Katil!
Elif dur dedim sana dur.
Katil!
Elif!
Duyuyor musun beni? Sen öldürdün Zeynep'i. Bırak!
Hey! Bırak! Elif! Oğlum delirdin mi? Saçmalama!
Oğlum!
Seni gebertirim kızım. Seni gebertirim kızım. Şimdi seninle beraber Zeynep'in yanına gideceğiz. Seninle beraber Zeynep'in yanına gideceğiz hoca.
Bana bak. Saçmalama.
Yapma dedim. Hoca yapma dedim. O beni seviyor, ben onu seviyorum dedim.
Dinlemedin, sen delirttin bizi. Zeynep'i de sen delirttin, beni de sen delirttin.
O elindekini de bırak, Elif'i de bırak.
Volkan bırak şunu.
Oğlum yapma.
Zeynep öldü lan. Zeynep öldü. Benim kaybedecek neyim kaldı? Zeynep öldü.
Oğlum yapma, bırak şunu.
Oğlum bak bu kız için de bu kadın için de hayatını yakacaksın. Yapma lütfen.
Yaktım. Yaktım.
Yakmadın. Yakmadın. Şimdi sakin ol. O elindekini bırak. Zeynep kurtulacak. Daha henüz bir şey bitmedi.
Bitti değil mi hocam? İkimiz her şeyi bitirdik değil mi hocam? Senle birlikte her şeyi bitirdik değil mi? Konuşsana hocam, dilin tutuldu, konuşsana!
Korkumdan değil, öfkemden. Sen bir bırak beni. Ben ne yapıyorum sana?
Hala dikleniyorsun ya bana. Söyle. Söyle, ben öldürdüm Zeynep'i de bırakacağım seni, söyle.
Oğlum bak ne istiyorsan.
Kes ulan! Kes!
Tamam. Tamam.
Kes şu yalancı baba ayaklarını! Bitti! Hoca. Hadi söyle. Hadi söyle, Zeynep'i ben öldürdüm de, hadi söyle.
Ben öldüm. Sana teslim ederek, senin yanında kalmasına izin vererek, onu alıp gitmeyerek. Benim suçum. Umuda tutunmasını sağlayamadım. Senden kurtulabileceğine inandıramadım. Her an yanında olamadım. O yüzden ben öldürdüm. Sana engel olamadım.
Ha.
Yaklaşma!
Ben... Oğlum! Oğlum!
Zeynep! Zeynep!
Tamam.
Zeynep!
Yürü, yürü, yürü.
Sinir krizi geçiriyor.
Zeynep. Doktor bey.
Merak etmeyin. Hastanın kalbi durdu ama tekrar çalıştırdık. Tehlikeyi atlattı.
Şükür, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Zeynep iyi olacak. İyi olacak.